Sevgili seyirciler, Rize'de 3 yıl önce yaşanan afetten sonra birçok da çalışma yapılıyor. Dere ıslah çalışmaları var, yol yapım bakım çalışmaları var, menfez çalışmaları var, yollar yükseltiliyor. Tabiri caizse şu anki havada olduğu gibi herhangi bir yağmura ya da yağmurdan sonra oluşabilecek tehlikeye karşı tedbirler alınıyor. İşte bu tedbirleri konuşacağız. Şu an bulunduğumuz yerin Gündoğdu Belediye Başkanı Sayın Süleyman Yıldız'la. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Biraz eskiden konuşmak istiyoruz. 3 yıl önce yaşananlardan konuşmak istiyoruz. O günleri bize kısaca bir anlatır mısınız? Neler yaşandı?
Şu anda bulunmuş olduğumuz vadi Veliköy Vadisi. Burada bizim bir deremiz var. Her ne kadar bu dere şöyle sakin akıyorsa bile o günlerde müthiş şekilde yüksek bir düzeyde akıyordu. Şu dereden 20-30'a yakın arabayı götürdü bu dere. Ölüm olayları yüksek tabii, 14 ölü oldu o zaman. Bunun 13'ünü defni falan yapıldı. Ben Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. Yalnız Havva Kopuz teyzemiz şu anda kayıp. Bugüne kadar kendisi bulunamadı. Tabii afetin oluşmasındaki en büyük etkenlerden biri de bu dere kaynakları ve ırmak kaynaklarının akışının dengeli ve düzenli olmayışından çok kaynaklandı bu afetin yüksek tahribatı. Şöyle ki, tabii geçmiş dönemlerde dere yatağına yakın yerlerde konutlar yapılmış. Dere yatağına yakın yerlerde ağaçlar falan dikilmiş. Esasında konutların dere yatağından belirli bir mesafe çekmesi gerekiyor. Çünkü taşkın olduğu zaman efendim o konuta zarar vermeyecek. Gündoğdu merkezde denize akan 12'ye yakın deremiz var. Biz DSİ bölgeyle beraber görüştük. Bu derelerin büyük bir bölümünün şu anda ıslahı yapıldı. Yani betondan ve kanal. Yani yağmur suyu akışını daha rahat sağlasınlar diye bu imalatları falan biz yaptırdık. Şu anda Gündoğdu'da herhangi bir yağmur yağdığı zaman bizde bir tedirginlik yok artık. 180'e yakın ailenin evi zarar gördü. Yani bu evlerden evi birebir yıkılanlar var, yarısı yıkılan var. Bir de risk altında olanlar vardı. Ankara'dan gelen ekip, Acil Afet Durum Yönetim Başkanlığı'ndan gelen ekip 180'e yakın eve nakil verdi. Biz o evler için aşağıda şehir merkezinde TOKİ'ye konut yaptırdık.
Afetten zarar gören, evi yıkılan ya da evi kullanılmaz hale gelen vatandaşlarımıza da evler verildi TOKİ tarafından ve o alandayız, TOKİ binalarının etrafındayız.